Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda size baklava yufkasından çıtır çıtır kıymalı kol böreği yaptım. Çok harika bir lezzet arkadaşlar. Kesinlikle deneyin diyebileceğim bir börek. Şu şekilde size de göstermek isterim. Çıtırlığını sesinden anlayabilirsiniz. Hadi şimdi hep beraber videoya geçelim. Böreğimi nasıl yapmışım beraber izleyelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure, bugün yine nefis bir börek tarifiyle karşınıza geldim. İlk etapta böreğimin iç harcını hazırlamak istiyorum. Bunun için açılışı bu şekilde ocak başında yaptım. Ee, baklava yufkasından çıtır çıtır kıymalı bir kol böreği yapacağız bugün. Bunun için e, bir çay bardağına yakın sıvı yağ tavama aldım ve beş yüz gram kadar da kıymam vardı. Onu da tavama ilave ettim. Kıymamı hafif kavuracağım. Sonrasında da soğanlarımı ilave edeceğim kıymamın içine. İç harcım soğurken de ben yavaş yavaş böreğimi yapma aşamasına geçeceğim. Sosunu hazırlayacağım. Kıymam bayağı bir kavruldu. Şimdi de dört orta boy soğanımı yemeklik olarak doğramıştım. Onları da ilave ediyorum. Soğanım da biraz kavrulsun kıymayla beraber. Sonrasında baharatlarımı ilave edip ocağımı kapatacağım. İç harcımı soğumaya bırakacağım. Ben biraz soğanı bol sevenlerdenim arkadaşlar. Yemeklerde de böyle kıymalı harç ya da börek içi börek harcı hazırladığım zaman da soğanı çok bol kullanıyorum. Soğanın çok büyük lezzet verdiğine inananlardanım. O yüzden de dört orta boy soğan kıymalı harcımda kullandım. Kıyma ve soğan bayağı sotelendi, kavruldu arkadaşlar. Şimdi baharatlarımı da ilave edeceğim. Baharatta kırmızı toz biber, pul biber, karabiber ve tuz ilave ettim. Ekstra bir şey kullanmadım. Bu baharat benim için yeterli iç harcım için.
Şimdi artık kapatıyorum. İç harcım hazır sayılır. Soğumasını bekleyeceğim. Sonra da artık böreklerimi sarmaya başlayacağım arkadaşlar. Kıymalı kol böreğimin sosunu hazırlamaya geldi sıra. iki yumurta akımı derin bir kaseme bıraktım. Sarısını da yine ayrı bir kaseye aldım. Sarısını böreklerimin üzerine süreceğim. Bir su bardağına yakın sıvı yağ. Onu da ilave ediyorum. Bir su bardağından bir parmak kadar eksik. Bir yemek kaşığı kadar da sirke ilave edeceğim. Ve bir su bardağı da ılık su. Ilık suyumu da boşalttıktan sonra bir tatlı kaşığına yakın tuzumu da ilave ediyorum içine. Hepsini bir karıştıracağım. Sonra da tereyağı eriyor. elli gram kadar da tereyağımı tavama bıraktım. Son olarak da onu ilave edeceğim. Böreğimin sosunu bu şekilde hazırlamış olacağım. Eriyen tereyağımı da ilave ediyorum. Ve şu an böreğimin sosu hazır artık arkadaşlar. Nemli bir bezi tezgahıma serdim bu şekilde. Ve iki kat yufkamı bezimin üstüne yerleştirdim. Ee, nemli bezi sermemin sebebi de yufkaların kurumaması için. Şimdi hazırlamış olduğum sostan bolca yufkalarımın üzerine bir kaşık yardımıyla gezdireceğim. Evet, şimdi iki kat yufka daha sereceğim. Sonrasında da artık kıymalı harcımı o iki kat, iki kat yufkanın üzerine yerleştireceğim sosundan sonra.
Yine biraz daha sos ilave edin. Dilerseniz bir fırçayla da her yerine yayabilirsiniz. Ama bu şekilde kaşıkla da olur, nasıl isterseniz. Yufkamın şu geniş kısmını artık kıymalı harcımdan ince bir rulo şeklinde serebilirim. Ve artık rulo şeklinde sarabilirim arkadaşlar. İnce bir rulo olacak şekilde sarıyorum. Evet. Yağlamış olduğumuz tepsimize ya da benim gibi böyle pişirme kağıdı sermiş olduğumuz tepsimize bu şekilde sarmış olduğum ruloyu böyle yerleştirdim. Şimdi diğer yufkalarıma da aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. İkinci katımı da yağladım. Yine bir sıra kıymalı harcımdan yerleştiriyorum. Dilerseniz peynirli de yapabilirsiniz, patatesli de. Elinizde hangi malzeme varsa arkadaşlar hepsinden gayet nefis oluyor bu börek. Ama çok ince yapmayın. Dediğim gibi dört yufka yeterli geliyor bu börek için. Yine aynı şekilde şöyle büküp tepsime yerleştiriyorum. Toplamda sekiz adet böreğim oldu arkadaşlar. iki adet yumurta sarımı da böreklerimin üzeri için ayırmıştım. Üzerine bir fincan e, normal çeşme suyu ilave edecektim. Yalnız şu kadar sosum kaldığı için yumurtamı direkt sosumun içine ilave ediyorum. Ama sizin sosunuz kalmazsa sadece yumurta sarısının içine bir kahve fincanı kadar su ilave ederseniz bu da böreklerinizin üstü için sürülmeye hazır bir sos olur. Ben de bu şekilde Kalan soslu yağlı suyumun üzerine iki yumurta sarımı ilave ettim. Bunları da süreceğim şimdi böreklerimin üzerine. Hiçbir şeyi atmıyoruz. Her şeyi değerlendiriyoruz bildiğiniz üzere. Şu şekilde de sekiz adet böreğimi tepsime dizdim. Hemen şimdi sosunu da sürüp hemen fırına vereceğim. Sosu biraz bol süreceğim. Zaten çıtır çıtır güzel bir börek olacak arkadaşlar. Harika bir tarif. İkramlık da olur. Gün masalarında, akşam yemeklerinde yapılabilecek nefis bir börek. Sosumu da sürdüm. Artık böreklerimi yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma verebilirim. Evet arkadaşlar, fırından kıymalı kol böreklerimi çıkardım. Henüz çok sıcak, biraz soğuması için farklı bir tepsime aldım. Yağlı olduğu için de peçetelerimi serdim içine. Alt üst ayarda kızarttım. Görmüş olduğunuz üzere çıtır çıtır bir börek ve el yakan bir börek. Görüntüsü muhteşem arkadaşlar. Şöyle bir servis tabağıma alayım. Size içeriğini de göstereyim. Tadım testi de yapalım. Sonra da videomuzu sonlandıralım inşallah. Çıtırlığını duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Nefis olmuş böreğimiz. Biraz keserken zorlandık. Hem sıcak hem çıtır. Şu şekilde size dokusunu da göstereyim istiyorum. Çok nefis oldu arkadaşlar. Harika. Hemen tadım testimizi de yapalım. Yalnız biraz sıcak olduğu için yavaş yavaş yiyeceğim ve size lezzetini söyleyeceğim arkadaşlar.
Gerçekten muhteşem olmuş. Biraz yağlı bir börek ama çıtırlığı da o yağından kaynaklanıyor. Ben kesinlikle yapın diyebileceğim tariflerden birisi de bu çıtır çıtır kıymalı kol böreği. Memnun kalacağınız garantili tariflerden. Bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.